Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çayınız demlenene kadar hazırlayabileceğiniz çok pratik ve çok lezzetli bir poğaça yapacağız. Malzeme listemiz açıklamalar kısmında var. Umarım beğenirsiniz. Hazırsanız başlayalım. Tereyağlı kolay poğaçamız için malzemelerimiz: bir çay bardağı yoğurt, yarım çay bardağı sıvı yağ, yüz yirmi beş gram oda sıcaklığında tereyağı, bir adet yumurta, bir yemek kaşığı toz şeker, bir tatlı kaşığı tuz, dört su bardağı un ve bir paket kabartma tozu. Karıştırma kabımıza un ve kabartma tozu dışındaki tüm malzemelerimizi alıp karıştırıyoruz. Karışımıma bir paket kabartma tozu ekliyorum. Ve üzerine unumu yavaş yavaş ekleyip ele yapışmayacak kıvamda yumuşak bir hamur elde ediyorum. Hamurumuzu yoğurduk arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kulak memesi kıvamında yumuşak bir hamur elde ettik. Şimdi hamurumuzu bezelere ayırıp içerisine peynirimizi ekleyip fırın tepsimize diziyoruz. Hamurumuzdan cevizden biraz büyük parçalar alıyoruz, yuvarlıyoruz. Hafifçe açıp içine beyaz peynirimizden ekliyoruz. Kapatıyoruz ve bir çatal yardımıyla kenarlarından hafifçe bastırıyoruz. Ve poğaçamızı yağlı kaseyle fırın tepsimize diziyoruz. Siz dilediğiniz büyüklükte yapabilirsiniz. Poğaçalarımızı hazırladık. Tam yirmi bir adet poğaça çıktı arkadaşlar. Şimdi üzerine yumurta sarımızı sürüyoruz. Biraz da susam serpiyoruz. Ve önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırında üzeri kızarana kadar pişiriyoruz. Poğaçalarımız fırından çıktı. Biraz ılıdıktan sonra servis etmeye hazır hale gelecek. Evet arkadaşlar, poğaçalarımız ılındı. Çok pratik bir tarif, kıyır kıyır, beğeneceğinizden hiç şüphem yok. Şimdiden hepinize afiyet olsun. Daha güzel lezzetlerde buluşmak dileğiyle kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Hoşça kalın.